Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Valorant videosunda yine Fatih, yine Barış'la birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler. Şu anda
Cennetteyim, elimde avokado.
önceki videoyu da 18 Eylül'de çekmiştim. Bunu da aynı şekilde stok video şeklinde çekiyorum. 2 haftalık bir bilgisayarın başında olmama durumum söz konusu.
İçime sığmıyor derdim kederim.
O yüzden stok videoyu facecam'li
Bak çocuğuma bak, nasıl karizma bak.
çekmek istedik. Hatırlatma bitmiştir. Haydi bakalım, hepinize iyi seyirler. Bu trollüyor. Zımbalama. <laughs> Nick de bak. Nick'ine bak adamın.
Balama time.
Bunlar hepsi trollüyor sanki. Yoksa Barış sen mi çok iyi oynuyorsun?
Aa, öldüm, canım azdı.
Ağzımı açtım bak. Ağzımı açtım, gördünüz mü? Adam bombasını öldük ikimiz de. Fatih orada değil, solda solda.
Şu an yorunun olduğu yerden gitti reis.
Aynen. Yorunun oradan gittiler de nereye bilmiyoruz. Fatih sendeyiz. Halledeceksin. Heyecan yapma.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma.
Fatih adamı üflesen ölecek şimdi, onu bıraksan mı acaba? Hani işine karışmak gibi olmasın?
Onunla üflüyorum belki.
Ha?
Bak.
Bu kadar. Yanlış anlama.
Ben onunla üflemek.
İşine karışmıyorum, oynayışına. Hayatta karışmam. Beni bilen bilir.
Evet. Yeter.
Burası gayet uygun.
<laughs> Sağına bak ya.
E hadi ben öldüm. Sen neye ölüyorsun ha? Sen neye çıkacaksın?
Sen dümdüz daldın diye ben de dümdüz daldım.
Fatih gene öldük ya. 4 canım kaldı. Çok güzel bomba atıyor bu çocuk.
Kör oldum. Bu ne?
Odaklanacağız. Odaklanacağız. Böyle olmaz. Böyle devam edemez.
Sıkıntı kardeşim ya.
Halledeceğim hepsini.
Barış hiçbir şey görmüyor.
Barış'ın dört bir yandan kuşatmışlar çocuğu. Ne yapsın? Elinden geleni yaptı.
Abi birim öyle smoke atmış ki.
Uf. Oy. O neydi be? Espriden goy goydan daha başlayamadık. Başlayalım. Bir FF verdirtelim. Ben artık facecam'i açmışım. Ben artık FF'siz oyun kabul etmiyorum. Bak rakibin hepsi her oyunda FF verecek.
Aynen aynen.
Artık bir standart haline gelecek bu.
İyi FF atıyorum.
Bunu artık <laughs> bir standart haline getireceğiz. Evet. 0 vurdum adama.
Arka.
Tebrik ederim.
Her maçta da pentalar, dörtlemeler onlar olmaz şimdi. Biraz da arkadaşlar değil mi Fatih? Oynamanız lazım.
Evet.
Öyle her maç o kadar iyi oynayamam.
63-4 işte.
Çok yakında.
Üf! Ne vurdum be?
Arkadan ya, bunlar hep arkalıyor ya.
Aa, arkadan gelmiş adam.
Bunlar çok seyyar mı oynuyor?
Ben lurk atması.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam lurk ata ata vurdu herkesi.
Lan adam bela atacak. Dörtlemiş.
Bela verme. Bela verme adama.
Ulan korktum be. Tam.
Bela almadı en azından.
En azından bela vermedik.
Aynen öyle.
Tam camdan sıçrayacaktım, atlayacaktım. Havada vurdu beni keklik gibi. Avladı çocuk bize. Bunlar biraz
Biz niye hep mid oynuyorsak ya.
Aha, yukarıda yukarıda.
bir tık iyi mi oynuyorlar? Bana mı öyle geliyor?
Solda yukarıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kendini artık ölü sayılır. Ultim hazır.
Helal abi.
Hoş oldum.
Diğeri de buradaydı sanki.
Ama bunlar çok üzerimize geliyor. Saldıran taraf biziz ya.
Ya biz sayda direkt dalmamız lazım bir tanesini seçip.
Kalmadı.
Çok bekliyoruz base kısmında.
Bence de. Bir de çok erken çıkar çıkmaz direkt ölüyoruz ya.
O zaman A'ya saldıralım.
Barış neyse seni bir yine önder belirleyelim. Arkandayız.
Önder dedi yem.
Hayır asla.
Haberim yok.
Ya söyledim.
Yok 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 yok. Estağfurullah, hiç öyle bir şey yok.
Pardon. Ağzımdan kaçtı ya.
Ya yapma böyle şakalar.
Dal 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 dal.
Güzel.
Direkt
İçeri girdik.
karşıda yukarıda.
Buradan bir kurşun. Ne oluyor lan? Ölüm koptu.
Abi ultiden niye çıktı?
Ölmemek için. Birim. He, birimin ultisi bizim miydi? Ya ben hiç odaklanamadım bu oyunda. Bomba da bendeymiş. Ultiden niye çıktığını bana söyledi zannettim. Birim ulti attı ya kafamıza.
Ya bizim birim beni mi trollüyor? Ben anlamadım.
Valla her tarafı kapatıyor çocuk.
Orada abi orada.
Ulan uzun zaman sonra kilimi aldım. Ne oluyor lan?
Kendime heal basıyorum.
Bomba bende. Niye kurmuyorum?
Spike yerinde.
Çok heyecanlı oynuyorum ya. Bu kadar şeye gerek yok. İki kişi kalmış adam. Sakin Eyüp, sakin ol. Bir düşman kaldı.
Ya abi can yenileyim dedim.
Nerede?
Halledeceğim dur. 7, 2 tane. 3 7, 4 7 öldü.
Helal.
İçin.
Kaç 7 bilmiyorum. Sallıyordum o ara. Fazla heyecan yapıyorum ben, onu fark ettim.
Oğlum heyecanlanma lan.
Abi direkt dalalım şeye.
Yani olur öyle.
A'ya benim ulti var.
Aya mı? Fatih gel, Fatih gel, Fatih gel.
Tamam.
Dalacağız. Seni mi gitmeni bekleyelim, biz mi çıkalım?
Yok yok ben önden çıkayım.
Okey.
Burada.
Göstermeyin.
Helal abi.
Öldü biri.
Bir hediye.
Hiç farkında değilim. Bilinçli yapmıyorum.
Spike yerinde.
Ortada düşman varmış. Ulan çocuk yukarıdan indi.
Allah. Nereden yedim?
Fatih sen miydin o? Çok komik öldün lan. Sen olduğunu bilsem gülerdim.
Farklı niye iki tane AFK var?
AFK var ve ona rağmen mi yeniliyoruz biz?
Şu an AFK kalmışlar nedense anlamadım.
Ha, kaybedeceklerini anladılar.
Anlaşılan bu yabancılar beni.
Normal. AFK'ları ben AFK bıraktırdım.
Fatih abi uyguladı.
Dayanamadılar.
Herkes zorbalıyor ya.
Hallettik ya, çözdük.
<laughs>
Çözdüm ben bir yine şantaj video işiyle. WhatsApp mesajı olarak geldi, çocuklara çıktılar. He şey pardon, kayıtta mıydık? Bu kısımları kes. Adımız çıkar sonra.
Abi yakayım mı seni?
Yani yakmasan daha iyi olur ama sen daha iyi bilirsin.
Allah. Kaçamadım.
Nerede bunlar?
Ya öyle bir vuruş yok ya.
Oradan geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben hiç odaklanamıyorum bu oyun. Ah.
Adamlar 3 kişi yeniyor bizi abi.
Yok, henüz yenmediler. Henüz değil ama vurdular. Turu kazandılar. Hadi dur ben alayım onu. Ultim gelecek.
Ultim var da.
Tamam, biri gitti.
Helalsin. Kuruyorum bombayı, kuruyorum bombayı.
Kur kur abi, kur kur, sayda açık.
Adamlar 3 kişi bizim yaptığımız heyecana bak. Ama başta değillerdi yani. Ben saymam, sonra şey demesinler. 3 kişiyi yendiniz.
Abi korkudan çıktılar.
Aynen öyle.
Burası iş görür.
Nerede olduklarını hiç bilmiyorum.
Ah, bir tane arkadan.
Şurada sisin içinde var biri.
Bir tane smoke da var aynen.
Bir düşman kaldı.
Arkadan geliyor arkadan. Bizim base'den.
Öldü buradaki. Tamam. Ben de döndüm de. Kaçsak sanki iyi olacak. Atladı, gelmeyecek muhtemelen.
Gelmez.
Güzel. Toparlıyoruz, toparlıyoruz. Comeback.
Ben ultiyle yine haldır küldür giriyorum şöyle.
Benden silah mı istedi, ben almadım?
Aynen.
Hiç bakmadım ya. Şimdi fark ettim. Şuraya kurayım.
Site boş.
Şuradan koridorları keseceğim. Ya şunları atmasa daha iyi olacak da. Nerede bunlar?
Mid var.
Görünürde kimse. Şurada iki kişi var.
Bir düşman kaldı.
Atladı. Helal abi.
Aldım, öldüm. Oo, buna değdi. Hallettik ya, çevirdik.
Abi senin Ghost'tan bir adet diyeceğim bir
Nişan al ve ateş. Bu kadar basit.
Aha, ne dedim?
FF daha.
Videonun başında ne demiştim? Ben artık facecam'i açmışım. Ben artık FF'siz oyun kabul etmiyorum bak. FF verdireceğim demiştim. Ben anlamam. Öyle veya böyle. Adamlar AFK kalmasaydı. Beni hiç alakadar ediyor mu şu anda? Ediyor mu?
Yok.
Etmez.
Ama bir kille nasıl FF verdirdim?
<laughs> Fatih'in kill aldığı an biz maçı kazandık. <laughs>
Yeterince korkutucu bir killdi bence.
Bence ben çok korktum. Hatta videoyu izlerken görürsün, bir yerde sıçradım. Öyle hani ne oldu? Deprem mi oldu diye. Evet, elinize sağlık. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Evet, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik.
Sevgim yaşamaz hiç.